Sayın seyirciler, her yıl Ramazan ayının gelişiyle birlikte Oruç Baba Türbesi gerçekten ana baba günü gibi oluyor. Şu anda etrafım sarılmış durumda. E, vatandaşlar kimileri Oruç Baba gibi ilk iftarı sirkeyle açmak istiyorlar. Kimileri de çocuğu evlensin istiyor, ev sahibi olmak istiyor. Yani burada gerçekten dilekler havada uçuşuyor. Demirlerin arkasından bile Oruç Baba Türbesi'ni zor çektik.
Evet, ben, Ben altı yıldır geliyorum buraya.
Sizi de oradan gördük, buraya koştunuz.
altı yıldır yaklaşık, en yaklaştığım yakın sizin gördüğünüz buradan. Buradan duayı okuyan çekilebilir. Hakikaten ben de gitmek istedim ama müsaade etmediler.
Ben Allah'tan ev istiyorum, onun için geldim.
Öyle mi?
Evet.
Anahtar asılıyormuş galiba.
Evet.
Anahtar getirdiniz mi?
Getirdik.
Bakayım.
Evimizin anahtarını getirdik.
Ev anahtarını mı atacaksınız?
Evet.
Ya şimdi o anahtarı biri bulursa evinizdeki, elinizdeki evden de olursunuz.
Yok, şunu şöyle şunu şöyle yapacağız.
O anahtarı alıp soyu verirler evi. Ne demişler? Dimyat'a pirince giderken evdeki bulgurdan olmak.
Benim özellikle dileğim eşimin kumarı bırakması, düzenli bir yaşamımız olmasını, borçtan sıkıntıdan kurtulmak.
Ben dört paket sigara içerdim günlük. Cebimden hiç eksik etmezdim.
Tamam, ne oldu?
Adamın birisi yanaştı bana, sakallı. Dedi ki Oruç Baba'ya git, niyet et, yemin etme dedi, bırakırsın. Yedi senedir sigarayı bırakmışımdır.
Geldiğiniz günden sonra bıraktınız.
Bıraktım, her sene de buraya gelirim.
Buraya geldik, ev aldık yani, diledik.
Ev aldınız.
Ev aldık. Yani.
Peki ablacığım bir şey soracağım. Ev aldık diyorsunuz da o ana kadar birikmiş paranız yok muydu?
Biraz biraz miktar vardı ama bu insanların suyu hürmetine, buranın yatırım suyu hürmetine Allah'tan diledik ve oldu yani evimiz.
Şimdi şeker dağıtılıyor.
Dağıttık, dağıttık.
Bu şeker dilekleri tutanlar getiriliyor değil mi?
Biz öyle getirdik.
Sınavları kazanmak için.
Üniversite.
Evet.
Daha önce burada dilek tutup kazanan arkadaşın var mı?
Ben geçen bu sene kazandım ve dileğim tuttu. Hem dağıtmaya geldim hem de top.
Ama yanlış tercih yaptın galiba.
Evet, yanlış tercih yaptım, bir daha geldim.
Yanlış dilek tutmuşsun diyelim.
Evet.
Ben pek böyle şeye inanmam ama bu kadar insan bir araya getirdiği için bir sosyal bir olgu bu yani. Bu kadar insan bir araya topladığına göre demek ki bir şey var burada.
Ben kayıp oldum. Şeyimi arıyorum. Kayıp oldum.
Nasıl kayboldunuz?
<laughs> Oruç Baba'ya geldim, kayıp oldum.
Nerede? Çoluk çocuk yok mu?
Var.
Onları mı arıyorsunuz?
Onları arıyorum burada.
E tamam, bence onlar kaybolmuş, siz onları arıyorsunuz.
Biz onları arıyoruz. Onlar da kayboldu, biz arıyoruz.
Ben Almanya'da misafir geldim.
Almanya'dan.
Evet, buraya ilk defa, bu yetmiş beş yaşında İstanbulluyum. Buraya ilk defa ziyarete geldim. Burada iftarımı açacağım bu akşam.
Kim söyledi size burayı?
Ben burayı ben duydum tabii, duydum, söylediler. Duydum.
Şu anda top atıldı.
Tamam. Çok
Allah kabul etsin diyelim. Biz de iftarımızı sağ olsun ablamızın yardımıyla açıyoruz.
Allah kabul etsin.
Siz hanımefendiyi tanıyor musunuz?
Tanımıyorum.
Hayır, siz geldiniz direkt lahanaya daldınız. Ne güzel.
Vallahi çok acıktım.
Lahananın yarısını yediniz.
Yedim.
Ama hanımefendiyi tanımıyorsunuz, sahibini. Burada böyle mi?
Olsun, burada böyle. Tanısan da tanımasan da açık sofra.
Abla nasıl olmuş lahana?
Eline sağlık.
Zaten parmakları falan yedin sen.
Oğlum dolmadan değil, dolma çok güzel.
Dolmayı siz mi yaptınız ablacığım? Oo bak ısırıyorum abla izninizle.
Hmm. Geçen sene de geldim, dileğim oldu.
Dolma mı getirdiniz bu yıl?
Gene dolma getirdim, bu sene de dolma.
Abla bu lahanadan daha güzel ama.
E, vermediler ki bana.
Bak bu dolmayı yapan abla şurada sağda köşede duruyor.
Hayırlı Ramazanlar diliyorum. Sağlıklı, sıhhatli. Allah kazadan beladan saklasın.